Ya evet, moralim bozuk. Hayır, Fitnat Hoca ile ilgisi yok. Ve evet, sen nasılsın?
Moralin niye bozuk? Fitnat Hoca ile ilgisi olmadığına sevindim. Ve ayrıca iyiyim, teşekkürler. Peki böyle küs küs oturacak mısın? Yoksa bana derdini anlatacak mısın?
İşle ilgili. Çalıştığım yerin bilgisayarını bozdum. Kafenin tüm bilgileri muhasebe programları içindeydi ya. Akşam kapattım. Nasıl oldu bilmiyorum. Sabah geldim, açılmadı. Patron duyarsa mahvolurum, yanarım ben ya. Biterim.
Ben de gerçekten üzülecek bir şey var zannettim. Ama belki ben yardım edebilirim.
Evet, işten kovulduktan sonra beni teselli edebilirsin mesela.
Ya, bu kadar telaşlanmana gerek yok. Elektronik cihazlar konusunda iyiyimdir. Özellikle bilgisayarda.
Bu konuda iyi olan başka arkadaşım yok. İstersen okuldan sonra
Tamam, sana yardım etmeye gelirim.
yardım edecek olman güzel.
Ama şimdi benim gitmem gerek.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte burası. Yarına kadar bu bilgisayarı toplamam lazım. Hala bana yardım etmek istiyor musun? Bak, gözün korktuysa gidebilirsin.
O kadar uzun süreceğini zannetmiyorum.
Savaşmaya hazırsın demek. O zaman ben hemen gerekli program CD'lerini getireyim. Burası. İşte geldim. Ama bu imkansız.
Ne imkansız?
Bu bilgisayarı bu kadar kısa zamanda nasıl çalıştı?
Dedim ben sana bilgisayar benim işim diye.
Bu kadar hızlı olduğunu tahmin etmemiştim. Bu yüzden işimiz daha erken bitecek. Ve seni daha az göreceğim.
<clears throat>